Başladım.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi burada ne yazıyor? Hazine avı. Şimdi biz bir telefondan araştırdığımıza göre dünyanın en güzel hazine avı nerede bulunuyor? Bu çarpı koyduğum yerde bulunuyor tabii ki. Şimdi arkadaşlar, bu çarpı bulunan yerde birçok hazine sandığı var.
Yani nasıl?
Bir de çok nadir kolyeler bulunmaktadır.
Evet, ben kolyeleri severim bu arada.
İnanılıyor buna. Ben bilmiyorum.
İnanılıyor tabii ki.
İnanılıyor mu, inanılmıyor mu?
İnanılıyor tabii ki Dorukçuğum.
Şimdi buradaki haritayı biz neden çizdik? Çünkü sizlere bir video çekmek istedik. O yüzden de bu bilgiyi biz bir hazine avına çıkıyoruz. Bu bilgiyi videoda biz bu hazine avına çıktığımızda bu bilgiyi anlatmak yine şey yapmamız için,
Evet arkadaşlar.
hatırlamamız için çok işe yarayacak. Hem de siz de bir görün istedik. O yüzden şimdi bir dahaki videoda bay bay. Görüşürüz.
Şimdi ben size göstereyim şu haritayı. Böyle arkadaşlar. Şimdi Doruk size bay bay demek istedi.
Bay bay.
Bay bay.